Büyüden ve cin'den korunmak için. Sual. Ruhi sıkıntılardan, korkulardan ve çeşitli sıkıntılardan kurtulmak ve büyü çözmek için ne yapmak gerekir? Cin'den korunmak için hangi duaları okumalı? Cevap. Allahü Teala her şeyi sebeple yaratır. Bir şeye kavuşmak için bu şeyin yaratılmasına sebep olan şeyi yapmak gerekir. Her şeyin yaratılmasında ortak olan manevi sebep, sadaka vermek, yetmiş kere estağfirullah min külli ma kerihallah duasını okumaktır. Bu iki manevi sebep, maddi sebepleri bulmaya da yardım eder. Ruhi sıkıntıların çoğu, cinden ve büyüden meydana gelir. Ruhi hastalıklar, sara ve cinden korunmak için kıymetli kitaplarda bildirilen dualardan bazıları şunlardır. 1. Eûzü Besmele ile Fatiha suresini okumalı. 2. Eûzü Besmele ile 2 Kul Eûzü okumalı. 3. Bir miktar suya Ayetel Kürsi, İhlas ve Muavizeteyn yani Nas ve Felak surelerini okumalı. Büyü yapılan kimse bundan üç yudum içmeli, kalan suyla gusletmeli. 4 sedir ağacının yedi tane yeşil yaprağı ezilip suyla karıştırılır. Üzerine ayetel kürsi, ihlas ve kul euzüler okunur. Üç yudum içip geri kalanla gusledilir. 5. Üç kere salavat ve fatiha, ayetel kürsi, kafirun, ihlas, felak ve nas sureleri yedişer defa okunup hastaya üflenir. Bunlar tekrar okunup hastanın yatağına, evin her yerine bahçeye üflenir. 6. Fatiha, Ayetel Kürsi ve dört kul yani Kafirun, İhlas, Felak ve Nas sureleri yedişer kere okunup hastaya üflenirse, büyü, nazar, hayvan sokması ve bütün dertler için iyi gelir. Tuza okunup suda eritip içirmek ve ısırılan yere sürmek de olur. 7 sabah akşam Bekara suresinin başından dört ayet ve ayetel kürsi ile ayetel kürsiden sonraki iki ayeti ve Bekara suresinin sonundaki üç ayet delinin üzerine okunursa iyi olur. 8. Sabah akşam 24 kere estağfirullah denir. Sonra estağfirullah el azim ellezi la Ilaha illa hüvel hayyel kayyume ve etübi ileyh denir. Sonra 11 ihlas ve 7 kere Fatiha ve 33 kere Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed okuyup sevabı peygamber efendimizin ve eshab-ı kiramın ve evliyanın ve sonra isimleri okunarak silsile-i aliye büyüklerinin ruhlarına hediye edilir. Bunların hürmetine şifa vermesi için dua edilir. Her gün sabah akşam böyle dua edilir. 9. Günde 500 kere la havle ve la kuvvete illa billahil aleyyil azim okumalı. Başlarken ve bitirince 100 kere salavat getirmeli. Bunu her gün muhakkak okumalı, ihmal etmemeli. 10. Ha mim Mümin suresinin başından Masire kadar ve Ayetel Kürsi okumalı. 11. La ilaha illallahü vahdehu la şerike leh, dehül mülkü ve lehül hamdü ve hüve ala külli şeyin kadir okumalı. 12. Cuma günü seher vakti, sağ elinin içine Nisa suresi 100. ayeti, ve men Yahruc'dan Rahima'ya kadar yazılır, sonra diliyle yalayıp yutulur. 40 yıllık büyü de olsa çözülür. 13 saradan kurtulmak ve cinden korunmak için ayatı hırz okunmalıdır. Ayatı hırz şu sure ve ayetlerdir. Fatiha, Bekara 1 2 3 4 5 ve 163 164 ve 255 256 257 ve 285 286 Ali İmran 18-19. ayetten sadece innettiğine indallahil İslam kısmı, Ali İmran 26, 27 ve 154, Enam 17, Araf 54, 55, 56, Tevbe 51 ve 128, 129, Yunus 107, Hud 56, İbrahim 12, İsra 43, ve 110 111 Müminun 116 117 118 Ankebut 60 Rum 17 18 Fatır 2 Yasin 83 Saffat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 180 181 182 Fetih 27 28 29 Rahman 33, 34, 35, 36. Hadid 1, 2, 3, 4, 5. Haşr 21, 22, 23, 24. Cin 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buruç 20, 21, 22. İhlas, Felak ve Nas sureleri. Ayatı hırz nasıl okunur? abdest alınıp yedi istiğfar ve on bir salavat okunup, hastanın sıhhatine niyet ederek, güneş doğduktan ve ikindi namazından sonra, günde iki defa hasta üzerine okunmalı. İşaretli yerlerde hasta üzerine üfürülmeli. Şifa buluncaya kadar, kırk gün kadar devam etmeli. Her defası sonunda bir fatiha okuyarak, sevabı Peygamber Efendimizin ve Behaeddin Buhari, Ahmet Rifai, ve İmam-ı Rabbani Hazretlerinin ruhuna hediye etmeli. Bir nüsha da yazıp yanında taşırsa, sihirden, büyüden, nazar değmesinden korur, muradı hasır olur. Peygamber Efendimizin üç türlü ilaç kullandığı bildirilmiştir. Kur'an-ı Kerim veya dua okurdu. Fenle bulunan ilaçları kullanırdı. Her ikisini karışık da kullanırdı. Kur'an-ı Kerim'in ve duanın etki etmesi için bazı şartların gözetilmesi lazımdır okuyanın veya yazanın ve hastanın buna inanması, hastanın zararlı olan gıdalardan, şüpheli ilaçlardan perhiz etmesi, sıcaktan ve soğuktan sakınması lazımdır. Okuyan kimsenin itikadının bozuk olmaması, haram işlemekten, kul hakkından sakınması, haram ve habiz şey yiyip içmemesi ve karşılık olarak ücret almaması şarttır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Allahü Teala'yı unutarak gafletle edilen dua kabul olmaz. İmam-ı Hazretleri, kuşluk namazına devam edene cin musallat olmaz buyurdu. Cin mektubunu yanında veya evinde bulundurana cin gelmez ve dadanmış olan cin de gider. Dua ilaç gibidir. Allahü Teala dilerse tesir eder. Yani tesirini Allahü Teala'nın verdiğine inanmalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki dert bela gelince Yunus aleyhisselamın duasını okusun. Allahü Teala onu muhakkak kurtarır. Dua şudur. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mine zalimin. Korku ve beladan korunmak için. Sual. Korku ve belalardan korunmak, kurtulmak için ne yapmalı? Hangi duaları okumalı? Cevap. İmam-ı Rabbani Hazretleri talebeleriyle uzak bir yere giderken, gece bir handa kaldılar. Bu gece bir bela zuhur edecektir. Besmele ile, la yedurru ma asmihi şey'ün fil erdı ve la fis semai ve huves semiul alim duasını üç defa okuyun buyurdu. Gece büyük yangın oldu. Her odada eşyalar yandı. Duayı okuyanlara bir şey olmadı. Dert, bela, fitne, hastalık, nazar, sihir ve zalimlerin şerrinden korunmak için sabah akşam İmam-ı Rabbani Hazretlerinin bildirdiğini hatırlayarak üç defa okumalıdır. Ayat-ı hırs okununca da bu duayı okumalıdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, Bismillahillezi la yedirru ma asmihi şey'ün fil erdi ve la fissemâi ve huve semî'ul alim duasını sabah üç kere okuyana, akşama kadar, akşam okuyana da sabaha kadar hiç bela gelmez. Korkulu yerde ve düşman karşısında emin ve rahat olmak için diilafi okumalıdır. Tecrübe edilmiştir. Gece ve gündüz hiç olmazsa on bir defa okumalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Eûzü bi kelimetillâhi tammeti ta min şerri mâ haleka duasını okuyana, o yerden kalkıncaya kadar hiçbir şey zarar veremez.'' ıssız bir yerde bir şey kaybeden veya bir yardıma ihtiyacı olan, ey Allah'ın kulları bana yardım edin desin. Her yerde sizin görmediğiniz Allah'ın kulları vardır. Korkulu yerde üç kere Allah'ın kulları bana yardım edin demelidir. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil sözü, her korku için bir emniyettir. İmam-ı Rabbani Hazretleri, cinden korunmak için ve korkulu zamanlarda, La havle ve la kuvvete illa billahil aleyyil azim okunmasını emrederdi. Muhammed Masum Hazretleri buyuruyor ki, Dertlerden kurtulmak ve murada kavuşmak için 500 kere la havle ve la kuvvete illa billah demeli. Okumaya başlarken ve okuduktan sonra yüzer kere salavat-ı şerife okuyup dua etmelidir. Dertlerin belaların gitmesi için istiğfar okumakta çok faydalıdır. Çok tecrübe edilmiştir. Hadis-i şerifte istiğfara devam edeni, çok okuyanı Allahü Teala dertlerden, sıkıntılardan kurtarır. Onu hiç ummadığı yerden rızıklandırır buyuruldu. İstiğfar insanı her murada kavuşturur. Tövbe etmeli, istiğfarı çok okumalı. Bütün dertlere, sıkıntılara karşı faydalıdır. Allahü Teala istiğfar okuyun, imdadınıza yetişirim buyurdu. Sual: Bazı hocalar hırsızın sidikliğini bağlıyoruz diyorlar. Böyle bir şey yaptırmak günah olur mu? Cevap: Küfre sebep olmayan çareleri yapmak caizdir. Her çare muhakkak tesir etmez. Bu niyetle yaptırmak günah olmaz. Yapanın salih ve ücret almaması şarttır. Sual: Büyü çözmek için batıl name kitabını okumak caiz mi? Cevap: Caiz. Ancak kafir bidatçi okursa fayda vermez en iyi ilaç, ehli sünnet itikadını öğrenip dine uymak, sonra okumak ve dua. Başka ilaca ihtiyaç yok. Sual. Büyüyü büyüyle çözmek caiz mi? Cevap. Büyü çözmek günah olmaz, sevap olur. Büyüyü büyüyle çözmeye kalkmak haramdır. Ayetlerle, dualarla çözmekse caizdir. Günah değildir, sevaptır. Cinden korunmak için. Sual, cinlerin sebep olduğu hastalıklardan ve yapılan büyüden kurtulmak için hangi duaları okumak gerekir? Cevap, ayatı ı hırz denilen duayı okumalı. Arkasından da aşağıda tercümesi yazılan dua okunursa, biiznillah bir şey kalmaz. Bu konudaki bir mektup. Muhammed Masum-ı Serhendi Hazretlerinin üçüncü oğlu, Muhammed Ubeydullah Serhendi'nin Hazinetül Me'arif isimli kitabındaki 148. mektup, Tesirül Menafi kitabına da eklenmiştir. Bu mektup şöyledir. Bu mektup, Vilayet Penah Pirzade-i İrfan-ı Destgah Hace Muhammed Parisa'nın oğluna yazılmıştır. Mektup, tecrübe edilmiş bazı faydalı bilgileri açıklamaktadır. Mektubuma besmeleyle başlıyorum. Allahü Teala'ya hamd eder, Resulüne salat ve selam ederiz. İmamı Serahsi şöyle buyurdu. Ahmet bin Salih anlatır. Hizmetçime cinler musallat olmuştu. Başka bir hizmetçi aldım. Ona da musallat oldular. Bir gün namaz kıldım. Otururken birisi selam verdi. Ben de selamını aldım. Kim olduğunu sordum. Ben cinlerden Zekeriya. Sana bir dua öğretmek için geldim. Senin cariyene olduğu gibi bir kimsenin başına bir hal gelir de bu duayı okursa, bir iznilla o kimse sağlığına kavuşur dedi. Bu duayı yazmak için kalem aradım fakat bulamadım. Divanın altında olduğunu söyledi. Sonra bana şu duayı yazdırdı. Allahü Teala'ya hamd olsun ki göğü yüksek, yeri alçak ve dağları dik yarattı. Rüzgarlar gönderdi. Geceyi karanlık ve gündüzü aydınlık yaptı. Görülen ve görülmeyen varlıkları yarattı. Bunları yarattıklarından hiçbirinin yardımına muhtaç olmadan yaptı. Ya Rabbi, seni tesbih ederim. Noksan sıfatlarından tenzih ederim. Kudretini düşünen için senin şanın ne yücedir. Sen kendine mahsus yücelikle yücesin. Kendine mahsus yakınlıkla yakınsın. Sen yarattıklarına kudretinle galipsin. Sana isyan eden cehennemde sana itaat edense cennettedir. Ya Rabbi, dua etmeyi emrettin ve edilen duaları kabul edeceğini bildirdin. Yaptığımız dualar senin kazanı geri çevirdi. Dualarımızı kabul eyle. Sen güç ve kuvvet sahibisin. Senden daha güçlü ve kudretli kimse yoktur. Sen rahimsin. Senden daha merhametlisi yoktur. Sen Yakup aleyhisselama merhamet edip tekrar görmesini sağladın. Yusuf aleyhisselam'a da merhamet edip onu kuyudan kurtardın. Eyüp aleyhisselam'a da acıyıp bela ve musibetlerini kaldırdın. Ya Rabbi, ben de senden istiyorum. Sana yalvarıyorum. Çünkü kendisinden bir şey istenilenlerin en hayırlısı sensin. Ey zorbaları kahreden, kıyamet günü amellerin karşılığını veren, çürümüş kemikleri dirilten Rabbim. Sen yarattıklarının geçmesi için cehennem üzerine kıldan ince ve kılıçtan keskin köprü kurdun. Sen filan oğlu filanı veya filan hanımın kızı filanı bu acılara, şu sıkıntılara, bu hastalıklara müptela kıldın. Sen onları gidermeye kadirsin. Ey Erhamer Rahimin, ey merhametlilerin en merhametlisi. O inkar edenleri hakka davet eden peygamberin aleyhisselam'ın durumu tıpkı bağırıp çağırmadan başka bir şey işitmeyenlere, işittiği sesin manasını anlamayan hayvanlara haykıran kimsenin, çobanın durumuna benzer. O inkarcılar, sağır, dilsiz ve kördürler. Çünkü onlar düşünmezler. Bekara Suresi 171. Ayet Ahmet bin Salih Hazretleri buyurdu ki, Bu dua suya okunup, hasta ondan içer ve onunla abdest alırsa bir iznillah iyileşir bu dua vasıtasıyla iki cariyeyi tedavi ettim. Bir hafta geçmeden ikisi de sıhhatlerine kavuştu. Her hastaya bu duayı okuyorum. Allahü Teala'nın izniyle iyileşiyorlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.